Almanya Sağlık Bakanı Lauterbach yaptığı açıklamada ülkede planlanan tartışmalı hastane reformunun yapı ve finansal olarak zor durumda olan birçok hastanenin hayatta kalmasını sağlayacağını kaydetti. Alman sağlık sistemi için söz konusu reformun aciliyetini vurgulayan Lauterbach, hastanelerde kontrolsüz bir iflasın başlangıcındayız. Reform olmadan hastanelerin %25'i muhtemelen iflas edecek ifadelerini kullandı. Koronavirüs salgını çoğu ülkede olduğu gibi Almanya'da da sağlık hizmetleri, çalışanlar ve hastaneler üzerinde büyük bir baskı oluşturmuştu. Bu baskı Rusya-Ukrayna savaşı sonrası ortaya çıkan enerji kriziyle daha da arttı. Almanya'daki 1900 hastanenin %60'ı büyük mali sorunlarla karşı karşıya bulunuyor. Hastanelerdeki ekipmanların eski olmasından, personel eksikliğinden, acil servislerde bekleme sürelerinin çok uzun olmasından, tedavi kalitesinin gittikçe düşmesinden ve çok fazla olan bürokrasiden şikayet ediliyor. Ülkede planlanan ve büyük tartışmalara sebep olan hastane reformu ile hastanelerin finansman ve yapısının yeniden düzenlenmesi amaçlanıyor. Reforma göre hastaneler artık sadece tıbbi vaka sayısına göre finanse edilmeyecek. Bu da hastaneler üzerindeki finansal baskıyı azaltacak. Hastanelerin 3 kategoriye ayrılması planlanıyor. Kliniklerin belirli tedavilerde uzmanlaşarak hastaların daha kaliteli bir tedavi alması hedefleniyor.